İşin temeline inince yani kendilerini ifade özgürlüğü, işte basın özgürlüğü diye nitelendiriyorlar. Ee, kesinlikle böyle bir şeyin olmadığı, yani dine saldırı, mukaddesata saldırı, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a saldırı veyahut da herhangi bir dine saldırı asla bir basın özgürlüğüyle veyahut da işte ifade özgürlüğüyle hiçbir alakasının olmadığını açık ve net bir şekilde söylemek gerekir. Ve bu işte kesinlikle kabul edilir bir durumu yoktur. Tabii geçmiş yıllarda Charlie Hebdo denilen işte bir e, yayın organının Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yapmış olduğu saldırının bir benzeridir bu. Bu kesinlikle kabul edilir bir durum da değildir. Bunu kabul de edemeyiz. İslam'a ve peygambere olan bu saldırıların e, dediğimiz gibi toplumda ayrıştırıcı, toplumdaki o barışı, o huzuru bozan açıklamaların e, bunları gerçekten yetkililerin görüp bir an önce e, bunlara müdahale etmeleri gerektiğini düşünüyor ve kesinlikle bu işin bir an önce e, gerekli olan e, cezai müeyyidesi neyse bunun uygulanması gerekir diye düşünüyoruz. Belki onlar tarihi okusalar bunu göreceklerdir. Müşriklerin dahi e, Muhammedül Emin dedikleri, yani elinden dilinden e, güvenilirliğinin tamamen söz konusu hiç kimse tarafından kesinlikle şüphe duymadığı bir peygamber olduğunu aslında onlar görecektir. Onlar bunları bizden daha iyi biliyorlar ama ne yazık ki e, bu olayda tamamen e, toplumun farklı kesimlerini, farklı <clears throat> gruplarını, belki birilerinin işte dedik ya huzurunu bozma adına yapılacak olan eylemler.
Oda T V'nin yayın çizgisi olarak sürekli İslam karşıtı çıkışları toplum nazarında sürekli tepki görmekte. Biz bu tarz çıkışları kınıyoruz. Ee, yani burada ilahiyatçıları, hukukçuları ve İslami hassasiyeti olan S T K'ları bu tarz çıkışlara e, meyleden, bu tarz çıkışlarla halkı kışkırtan, e, halkın içinde huzursuz, huzursuzluk yapmaya çalışan bu tarz basın ve yayın organlarını kınıyoruz. Oda T V bu tarz hakaretvari çıkışlarını basın yayın ilkelerinin dışında bir ilkeyi e, takip ederek bunu e, özgür basın ifade özgürlüğü adı altında yapmaya çalışsa da biz burada e, açık bir şekilde etnik ayrımcılığın farkındayız. Burada kışkırtma ve saldırı söz konusudur. E, biz buradan hükümete ve yetkililere, konunun muhatabı olan tüm kurumları görevlerini yapmaya davet ediyoruz. Biz e, Türkiye'de e, Müslümanların çoğunlukta yaşadığı bir toplum içerisinde bu tarz çıkışlarla İslam dininin temsili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e yapılan hakareti kabul etmiyoruz ve bu tarz çıkışları yapan yayın kuruluşlarını da şiddetle kınıyoruz.